Merhabalar. Şimdi MatriksIQ programımız içinde emirlerin sıralı gönderilmesi konusundan bahsedeceğim ve kodun içinde bunun ayarlamasının nasıl yapılabileceğinden. Veri terminali ile Matriks arasındaki temel farklardan bir tanesi emirlerin sıralı gönderilmesi durumudur. Veri terminali tarafında emirler her durumda sıralı gönderilir. I Q tarafında ise böyle bir zorunluluk yoktur. Yani peş peşe al veya peş peşe sat emirleri gönderilebilir. Tabii bu her zaman isteyeceğimiz bir durum olmayabilir. O yüzden ulaşmak istediğimiz hedefe bağlı olarak kodun içinde bunun düzenlemesini, ayarlamasını yapabiliriz. Öncelikle çok kısaca sıralı göndermek derken neyi kastettiğimden bahsedeyim. Şu grafiğe bir bakalım. Bazı indikatörler emirleri zaten sıralı gönderirler. Mesela Most böyle bir indikatördür. İki çizginin kesişmesi ile emir üretir. Biri yukarı çıktığı zaman al, aşağı indiği zaman da sat emri üretir. Ve bu kesişimler daima sıralı olacağı için burada her durumda emirler bir al, bir sat şeklinde üretilir. Normal standart bir Most stratejisi için. Bir başka indikatör olan R S I'de ise durum tam olarak böyle değildir. Mesela altmış çizgisinin altına kestiği zaman sat emri vermiş olsak, burada sat verdikten sonra şurada bir daha sat ve burada bir daha sat emri verecektir. Bu gibi durumlara karşı kod içinde yapacağımız düzenlemeler şu şekildedir. Bir stratejinin üzerinde düzenle diyorum ve kodumuz açılıyor. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Bakın, Send Order Sequential True. Yani emirleri sıralı gönder seçili burada. Bu konuda detaylı bir anlatım destek sayfamızda yer almaktadır. Emirleri sıralı gönder seçimi, özellikleri ve sonuçları şeklinde. Normalde Send Order Sequential True seçili ise bu ilk olarak alış emri ile başlanacaktır ve ondan sonra bir al bir sat şeklinde emirler gönderilecektir demektir. Bazen şununla karşılaşırsınız.
Emirlerin sıralı gönderilmesi seçeneği aktif olduğu için emir gönderilmedi. Bu genellikle bu seçimden kaynaklanır. İlk emir al ile başla demektir çünkü bu seçim aynı zamanda. O yüzden bir stratejiyi çalıştırdığınızda eğer ilk emir sat gelirse gönderilmez. İlk bilgi olarak bu aklınızda bulunsun. Bunun haricinde aşağıya doğru anlatıyoruz. False yaptığımız takdirde hangisi gelirse o önce gönderilir, bakılmaz sıraya. True yapıp side all yaparsak gene hangisi önce gelirse o gönderilir. Genelde birbiriyle e, benzer seçeneklerdir. Artı e, true yapıp side buy veya side sell diyebiliriz. Böylece o şekilde de mutlaka al veya sat ile başlamasını sağlayabiliriz. Esasen bu seçimin önemi şuradadır. Bazen kademeli alım yapmak istiyorsak kodun içinde bunu ayarlayıp peş peşe al ya da peş peşe sat yaptırmak isteyebiliriz. Bu durumda tabii ki emirleri sıralı gönder seçimini yapmamamız veya false bırakmamız gerekir. Ama buna karşılık normal şartlar altında bu seçimin yapılmış olması daha doğrudur. Çünkü eğer bunu yapmazsak ve dikkat etmezsek stratejimizin içinde peş peşe allar oluşup istemediğimiz durumlarla karşılaşabiliriz. Bu yüzden bu konuda ne yapacağımızı bilip ona göre doğru hareket etmemiz gerekir. Neyi nasıl yaptığımızı çok basitçe görmek adına bakın hemen buraya tıkladım. True'yu sildim. Küçük harfle yazmamız gerekiyor, unutmayalım. False yaptım. Tam hedefe ulaştığım anda renk bana doğru yaptığımı da gösterdi. Kodu derle diyorum. Bakın herhangi bir hata söz konusu değil. Artık bu strateji içinde emir gönderiminin sıralı olması kontrolü yapılmayacak. Şimdilik hoşça kalın.